Ağlamak içindeki zehri akıtmana yetmez Münevver. Biliyorum, yaşadıklarını dillendirmek çok zor. Ama inan onlarla yaşamak çok daha zor. Bak ben senin yanındayım. Ailen de yanında. Olan bitenle mücadele etmek için ne gerekiyorsa hep birlikte yapacağız. Sen yeter ki söyle. Söyleyeceklerin içinden çıkılmayacak kadar büyümeden her şeyi anlat. Tamam. Şimdi konuşma. Sen ne zaman istiyorsan o zaman konuşalım. Ama ne olur artık böyle harap etme kendini.
Ne oldu? Konuştu mu kız? O hayvanın kabahati olduğunu söyledi mi? Kurtaracak mı yiğidimi?
Bir şey demedi teyze. Kız o kadar kötü ki. Ben konuştum, o dinledi. Sonra da kollarımda uyuyakaldı.
Vay vay vay. Kim bilir o hayvan neler etti kıza. Tamam mı? Kızın halı hal değil ama bu işte beklemeye gelmez toprağım. Yiğidimin peşine düştüler bir kere. Onun hayatı söz konusu.
Neyse olmadı tekrar konuşurum.
Oğlan arıyor. Allah hayırlara çıkarsın. Yiğidim, neredesin kuzum?
Ablacığım merhaba. Ben Yiğit'in arkadaşı Gökhan. Hastanede karşılaşmıştık hani.
Yiğit nerede, ne ettiler oğluma?
Ablacığım Yiğit öncelikle gayet iyi. Ancak polisler onu gözaltına aldılar. Hakkında darp şikayeti varmış.
Ne?
Teyze?
Neden buradayım ben hala? Neyi bekliyoruz?
Az sonra ifadeniz alınacak.
Gökhan. Ne oldu abi? Nedir işin aslı?
Yiğit şikayeti kaymakam yapmış. Nişanlısına senin darp ettiğini söylemiş.
Ne? Nasıl bir saçmalık bu? Ben Münevver'i görmedim bile. Neye dayanarak söylemiş bunu?
Hastaneden rapor almışlar. Yani doktorlar darp olayını tasdiklemiş.
Gökhan ne diyorsun? Münevver'e ne olmuş? Ne yapmışlar Münevver'e?
Yiğit önce sakin olmalısın. Bilmen gereken başka şeyler de var. Münevveri muayene eden doktor yeni izlerin yanı sıra eskiden kalma izler de bulmuş.
Yani o hayvan daha önce de mi?
Evet, raporu gördüm şimdi. Sanırım bu izlerden bazıları sadece vurmakla olmamış. Tecrübelerime dayanarak söyleyeyim, adam sadece dövmeye çalışmamış.
Hayvan herif. Şerefsiz it. Gökhan, bunların hepsi benim yüzümden. Münevver'i korumak için sustum ben. Yusuf abiyle konuşmadım. Ama şu olanlara bak. Hepsi benim kabahatim.
Yiğit, kendini suçlamak bir işe yaramaz dostum.
Şimdi nasıl, iyi miymiş?
Şimdi daha iyi, sabah eve çıkartmışlar. Bak ailesi onun yanında. Ellerinden geleni yapacaklardır Yiğit. Biz şimdi senin ne yapacağını konuşmalıyız. Kaymakamın şikayetine ve dilekçesine dayandırılarak gözaltına alındın. Ancak Münevver de bunları doğrularsa o zaman başın ciddi anlamda derde girer. Bak belli ki bu Uygar iti Münevver'i zapturapt altına almış. Bu kadar canını yaktığı halde kız sesini çıkartmadıysa senin tutuklanman için de ifadesini bu yönde vermeye zorlayabilir onu.
Oh, savcı beyim. Yiğit nerede, nasıl?
Ablacığım telefonda da söylediğim gibi kaymakamın suç duyurusuyla Yiğit'i gözaltına aldılar. Şimdi ifadesine başvuruluyor.
Allah belasını versin o kaymakamın. Kendi bunu örtmek için oğlumu yakacak. Bir şeyler yap. Yiğidim öleceğini bilse Münevver'e el kaldırmaz.
Teyzeciğim sakin ol lütfen.
Ablacığım ben de biliyorum Yiğit'in suçsuz olduğunu ancak beklemekten başka bir şey gelmez elimizden.
Neyi bekleyeceğiz? Ha? Bir hiç için oğlumun hapislerde çürümesini mi?
Ablacığım bak, Münevver'in ifadesi alınmadan bunu kendisine yapanın Yiğit olduğunu o söylemeden kimse oğlunu hapse falan atamaz. Uygar böyle bir iddiada bulundu. Yiğit ifadesinde bunun tam tersini söylüyor. Yani her şey Münevver'in söyleyecekleriyle netleşecek.
Kızın hali hal değil. Aklı uçmuş gitmiş sanki. Yani ya dile gelmezse, Yiğit etmedi demezse.
İşte o zaman yapacak bir şey kalmaz.
Savcım, bir saniye bakabilir misiniz?
Siz oturun, ben geliyorum.
Yakacaklar oğlumu. Harcayacaklar. Bozuk para gibi harcayacaklar. Ben de ettiğimden kalacağım.
Teyze kendini suçlamasana. Bu olanların seninle ne alakası var?
Hepsi benim kabahatim. Hepsine sebep benim. Münevver'le Yiğit daha küçüklüklerinden beri birbirlerine sevdalılar. Aman kimse duymasın, aman kimse bilmesin diye ben hep önlerinde durdum.
Benim hiç haberim yoktu. Peki neden bunu söylemelerine izin vermedin?
Bilemedim.
İşlerin bu hale geleceğini kestiremedim. Bu uygar iti ortaya çıkınca bir açığını bulur, çıkar Hancıoğullarının karşısına derim. Bu işi durdururum sandım. Buldum da eskilerini. Meğer o canavar eski karısını öldürmüş ama gaza demiş sıyrılmış işin içinden.
Peki sen bunu Yusuf Bey'e söyledin mi?
Ben daha diyemeden Yiğit de öğrendi. Hamiyet Hanım'la konuşmaya gitti ama inanmadı ona tabii. Koca kaymakam ona kandı. Konuyu da kapattı. Şimdi bu uygar Yiğit'in peşine düştü bir kere. Sırrını bildiğini anladı ya. Yaralı aslan oldu adam. Önce benim yavruma geçirdi pençelerini. Şimdi de Münevver'e.
Ah teyze. Bütün bunları bilip nasıl sessiz kaldın?
Toprak. Yiğit'i hapse atarlarsa ben ne yaparım? Ne oldu savcı beyim?
İfadesini aldılar. Şikayetçi kaymakam olduğu için daha özel bir hassasiyetle sorguladılar tabii. Elimizde suçsuzluğunu ispatlayacak bir delil yok maalesef. Ancak aksini de ispatlayamıyorlar şimdilik.
Bu durumda biz ne yapabiliriz peki?
Vallahi Yiğit için elimden geleni yapmak isterim. Ama malum savcı olduğum için bu işe fazla bile müdahil oldum. Şahit isterseniz avukat bir arkadaşım var. Onu tavsiye edebilirim.
Anlıyorum. Çok sağ olun.
Efendim.
Yusuf Bey.
Efendim Toprak.
Biz teyzemle karakola geldik. Yiğit'i gözaltına almışlar.
Biliyorum biliyorum, haberim var.
Yusuf Bey, Münevver'in başına gelenler için inanın ben de çok üzgünüm. Ama Yiğit böyle bir şey yapmış olamaz. Yiğit de en az Münevver kadar mağdur. Ortada büyük bir yanlış anlama var. Lütfen buraya gelebilir misiniz?
Tamam Toprak, geliyorum. Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.